Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sefa getirdiniz. Yeni bir video, yeni bir bölüm, yeni bir server üzerinden ilerleyeceğiz. Emerald sunucuları açılıyor TR'de bugün ve ben de saat 11 civarlarında şu anda sunucuyu beklemekteyim gördüğünüz üzere. Hatta sizlerle bir kere daha giriş yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum giriş yapabilecek miyim? Şu anda bağlanıyorsun dedi. Büyük bir yoğunluk olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu sunucuya giriş hesap başına 60 TL şeklinde oluyor beyler. Ben 8 karakter başlıyorum. Bir meleği doğu kesmek üzerine bir serüven kurguladım. Çünkü her ay 60 TL'yi 16 çara, 20 çara, 35 çara ödeyecek kadar bir bütçeye sahip maalesef ki değilim. Şimdi şöyle bir sorunum var. Benim bulunduğum şu anda bu odada, şöyle göstereyim sizlere. Arkadan güneş falan geliyor burada. Ben kepengi kapattım. Bu odada klima vari, soğutucu vari herhangi bir şey yok. Üzerime sular basmaya başladı. Arkama da bir havlu astım. Bu şekilde bir oyun serüveni geçirmeye <laughs> çalışacağım. Terliye terliye böyle mücadelem çok yoğun olacak. Bu yüzden de facecam'i kapatabilirim birazdan. Facecam'siz bir şekilde ilk bölüm serüveni yaparız. Başlangıç miktarımız 250 KP'nin üzerinde. Gerekirse daha fazla da atarız. Bu arada arkadaşlar sunucusunda Sura'nın videoları gelmeye devam edecek. Şimdilik ben sizleri oyalamayayım, tutmayayım. Hemen videoya geçelim. Dediğim gibi facecam olmayacak. Siz 250 KP'nin böyle güzel harcamalar hatırına. Bu arada çok seri bir şekilde sürgüne girmeyeceğim. Yarın Emerald sunucusunda cumartesi günü yani Ayışe etkinliği var. Ayışe etkinliğinden sonra tüm karakterlerimiz sürgüne hazır olmuş olacak. 8 çarı da birden hazırlamaya çalışacağım. O şekilde sürgüne geçiş yapacağız. Server'ımıza girişimizi yapalım. Karakterimi Suram'ı oluşturuyorum. Souvenir karakteri, bu nick'i hatırlıyorsunuzdur. Ta arkadaşlardan ilk bizim bedensel savaşçımızdı. Bu karakterin nickini böyle koyduk. Ninja'mızı Souvenir JR yapabiliriz. Şamanımızı da Souvenir SR tarzı bir şey yapabiliriz gibi geldi bana. Şaman mantığında hani. Şöyle bir girişimizi yaptık beyler. Bolca bir yoğunluk var sunucuda. Şimdi ilk harcamalarımızı yapmaya başlayalım. 100K 50K marka olması gerekiyor bu karakterde. Doğru mu girdik? Aynen. Suramızın skalası 100K 20K marka. Hemen şöyle BBS'leri açacağımız çarları da getirelim. Burada BBS'lerimizi de açmaya başlayacağız. Diğer karakterleri de ben toplayayım. Bak burada da bir arkadaş yapmaya başlamış bunu zaten. CH1'den girmesek de olurmuş aslında ama CH atmak istemiyorum şu anda çünkü çok zor giriyor sunucuya. Ben o sırada harcamalarımı yapmaya başlayayım bakalım. Diğer çarları açmaya çalışırken. Şimdi burada öncelikle sadakat çarkına giriş yapmamız lazım. Şöyle ufaktan bir çevirelim. Belki bir kahramanlık madalyonu çıkarırsak çok güzel olur. Şimdi yan taraftan da diğer bir karakterimiz açıldı. Bu karakteri de ya şey yapacağım, şaman yapacağım. Anahtar geldi burada bir tane. Bir kahramanlık madalyonu beklentimiz tabii ki. Umarım gelir. Ben buraları bir hızlandırayım bakayım. Ne çıkacak çıkmayacak. Şuradaki app'i de gördünüz. 100.000 app'le başladık. Bakalım kaç bin app'te biz madalyonumuzu almış olacağız. Hemen madalyon çıksın. Geliyorum ben de. Tabii çarkta donuyor kardeşim bir miktar. Öyle de bir sorunumuz var. Bu korları da bu arada açacak olursak Kor Deamonis şeklinde açmamız da gerekebilir. Öyle de bir durum var. Ver abicim anahtarımı. Tamam. Üst kata çıkalım. Vayne var. 30 günlük Vayne var beyler. Yeni bir sunucuda 30 günlük o Vayne'i alırsam var ya, of, yer yerinden oynar. Ben size söyleyeyim.
Yer yerinden oynar. İlk katta madalyon göremedik. Bu birazcık ürkütücü bir senaryo tabii ki. Gene buradan Gaia'ya doğru gidebilirsin. Marka olur. Birazcık çark çevirmesi yapıyoruz tabii ki. Buradan çıkacak güneş özütleri, ay özütleri, bunlar işe yarayacak ürünler. Tabii ki güzel şeyler de verebilirsin. Kutsama mesela alabilirim kardeşim. Şuradan gidip anahtarı versen de olur. Kabulüm. Kor da olur. Olur abi. 16 hep ilk kat için pahalı bu arada. Genelde bu ilk katlar daha düşük olurdu. Üst katlarda bir miktar pahalanırdı çark. Ben hızlı hızlı çevireyim. Bakalım bir şey çıkarsa tekrardan gelelim. Şu 7 günlük madalyonu ver gidelim kanka. Ver gidelim şu 7 günlük madalyonu hadi be. Vermez tabii ki. Verir mi abi? Verir mi? Biz 50 kayıp çeviririz şimdi burada. Sonra sunucuda <laughs> oyun sonuna başlarız artık diyeceğim. Anahtar da çıkmıyor kanka. Vallahi çıkarttık da gidelim ikinci kata, belki Vayne çıkarırız ya. Hadi be oğlum be. Bir de donuyor çark. Hani çarkı tekrar tıklıyorum ama gelmiyor beyler. Öyle bir sorun da var. Ve şöyle ikinci kata çıkışımızı yaptık. Birazcık zorlayıcı oldu ama ikinci katta biraz daha umudum var. Umarım ki çıkarabilirim. Bu arada yan çardan da BBS'leri çekmeye çalışacağım. 15 tane de BBS alacağız. BBSSS şöyle yazalım. Her çarda ikişer tane açma mantığıyla ilerleyeceğiz. Şöyle sura olarak girdik. BBS dediğimde büyük silah surası sandığı BSS aslında diyebiliriz. 15 tane alıp açacağız dediğim gibi. 15 günlük 2 tane madalyon gözüküyor. Bak altlı üstlü. Bunları verdin. Ben de sunucu başlangıcımı yaptım kankam. Tabi olmaz. Onlar öyle kolay değil dedi yani oyun, evet. Ucuz acı çevirmiyoruz bu. 65'e çeviriyoruz ve hiç madalyon Vayne falan göremedik. Manu da var, onu da göremedik. Şöyle bir 30 gün mani daha gördüm. Kanka hadi çık artık bir şeyler be. Vallahi çark o kadar mı kötüsün ya? Lan hiçbir şey çıkmıyor ya kanka. 3 saatlik liderlikte falan alıyorum. Zaten var abi sunucuda. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar kötü mü çark yaptınız kanka? Hemen gelsin artık bir şeyler kanka. En azından hani bir manumu alayım, bir şeyimi alayım. Vallahi can sıkıcı. Şöyle 30 günlük madalyonumu ver gideceğim. Ver hadi. Vermez vermez. Bu biraz ep yiyecek tabii. Bir naz yapıyor. Naz yapacak ya. O olacak orası. Kesin zaten. Şöyle devam edelim, çevirelim biz bakalım. Yancıktan bir şeyler geliyor işte. Evet abi kaç hep? 3000 hep gitti şu anda. Ne oldu? Birinci kata geri döndük. Daha madalyon yok. Vayne hiç görmedik. Bir kere görmedim daha 3000 hepte. Manu zaten gelmedi. Madalyon da gelmedi. Devam ediyorum. Çevirmeye devam ediyorum. 10.000 hepe kadar yolu var kardeşim. Böyle bir şey yapılmaz ya. Bu abartıdır yani. Hani gerçekten abartı illallah ettirici bir durum. Ben çıkarana kadar buradayım. Tilt oldum çünkü. Devam ediyorum.
Beyler Sura hala çark çevirmeye devam ediyor. Bir günlük bile çıkmadı. 6K epi devirdik. Ninja'ya girdim. BBS'leri açtım. Bu sırada envanter genişletmelerini çektim. Bu karakterin envanterini bir toparlayalım. İşimize yarayacak BK'ları alalım. Yandan da bir yandan çark çevirmeye hala devam ediyorum. Abi psikolojim alt üst oldu. Lan bilgeliği takmayacaktık buna. Neyse çok da önemli değil. Şöyle taktık taktık geçtik abi şunları. Bir envanterimizi açalım. Ulan bir sürü antika simya <laughs> çıktı gibi duruyor da. 2-3 tane en azından ama madalyon yok. Bize madalyon lazım. Madalyon çıktığı gibi rush'a başlayacağım. Çıkmıyor kanka. Yani sorun bizde mi? 6-7 KP geldik. Hiçbir şekilde çıkmadı. Şöyle 4 envanterini ninjamızın açmış olduk. Hala Aura'nın ateş runiği falan veriyor orada. Ben de çok fazla o tarafı sizi yormak istemedim. 15 tane BBS açtım. Umarım 15 BBS'den en azından skillimizi açabilecek kadar çıkarmış oluruz. Öyle bir umudum var. Şimdi Ninja'da ben büyülü zırhları falan toplamak istiyorum abi. Geri kalanları zaten yere atacağım. Şöyle büyü çözmeyi tutarız. Ejderha dönüşü mönüşü onları biz pazardan sonrasında da toplarız zaten. Mesela büyülü zırhlar duracak. Ejderha dönüşünü atacağız. Büyülü zırh duracak. Büyü çözme kalacak. Büyülü zırhları arkaya doğru toplayalım mı? Bunu en son mesela buradan 55'li 55'li alır açarız. Hepsini bir saymak istiyorum. Büyü çözmeler kalabilir. Büyü çözme, büyülü zırh. Daha büyülü silah göremedik. Ejderha dönüşü atılıyor. Ejderha dönüşü atılıyor. Kaç tane çıkmış kanka? Bir tane büyülü keskinlik. Şöyle yukarıya aldım. Parmak darbesi gidebilir. Büyü çözme kalacak. Ejderha dönüşü gidebilir. Büyülü zırh kalıyor. Ben bir bakayım kaç tane büyülü keskinlik çıkarmışız. Tüm karakterlerden şimdi büyülü keskinlikleri topluyorum. Evet, toplam bu karakterde mesela 7 tane büyülü keskinlik çıkmış. Bu skala bizim için güzel, ideal bir skala. Oldukça da fazla büyülü zırh BK gelmiş. Geri kalan BK'ların çok bir önemi yok. Dehşet mehşet bunlar durabilir. Ejderha dönüşü bunları da atıyoruz. Şimdi ben büyülü keskinlikleri falan bir toplamaya başlayayım. Bakalım ne kadar büyülü keskinliğimiz olmuş. Sırada da bu arada tekrardan birinci kata düştük. 2 tur 20 dakikadır çeviriyorum. Bak sunucu açıldı, 45 dakikadır çark çeviriyorum. Daha madalyon çıkaramadım. Allah da ne biliyorsa vallahi kafayı yiyeceğim abi. Yok böyle mantık, böyle bir skala yok ya. Vallahi kafayı yiyeceğim bak. Çıksın gideceğim, çıksın vallahi gerildim ya. Metin 2'nin minik şakaları 92.100 EP'e kadar düştüm. Tabii 8, 4 tane de EP kuponu aldım bir bambu derisi ayakkabı almak için ama olmadı. Şöyle bir 30 günlük çıkarttık. Üstüne çevirdim. Bir tane daha 30 gün çıktı. Birazcık daha çevirdim. Şöyle sonuncu da görüyorsunuz 30 günlük madalyon. Bunu bir ekleyelim artık. Vallahi bir içim soldu böyle kanka. Şurada şimdi neler bulabiliriz? İsim artan yapalım. İşimize yarayacak olan her şeyi bir indirelim beyler. Şu arttırmaları seri seri bir ekleyelim bakalım. Hemen arttırmalarla işimiz illaki olur. 3 tane arttırma gelmiş. Bayağı bir zarar var bu arada çarktan. Şimdi bir tane ay zühtü ver kanka buradan.
Başka ne lazım ne lazım? Bayağı bir büyük bağış belgemiz var. Şöyle Korantika gelmiş 2 tane. Bunları indirelim. Umarım yakut çıkar. Enderlerden de umarım yakut çıkar ki buradaki zararları bir miktar indiririz. Bayağı da bir bolca bir ender gelmiş. Çünkü tabii gördüğünüz gibi 8K EP'in üzerinde bir çark çevirdik. Bu kadar madalyon gerçekten çok az. Şurayı da ekledim. Bunu da indir kankacığım. Demircilerimiz var. Efsunları indirebiliriz. Efsunları şöyle çekelim beyler. Tıkları da indiriyorum. Bunlarla da işimiz olur. Gene kullanırız. Güzel bir ürün üzerinde. Burası da bir miktar app yapıyor tabii ki. Öyle sen bana ver bakayım oradan bir 81 tane envanter genişletme. 63, 70, 77 kapattım. Hop tık şöyle 3 tane aldım. 77, 77, 80. Bir tane de böyle aldım. 81 envanterimizi aldık. Evet, şöyle kor antikaları sizlerle birlikte açmak istiyorum abi. Tıkladım, tıkladım, vallahi bakmadım. Umarım yakut görürüm. Görmezsem tatlı bir zarar. Yakut 3 tane ender. Ne diyorsun? Bir tane de antika yakutun var mıdır acaba? Bir 10x gelmiş, bir grane gelmiş. Yok, antika yakut gelmiş ama şuradan gelme ihtimali tabii ki var. Güzel bir altyapı oluşturmuşuz. Şöyle 3 tane bilmem ne efsunlarımız, şunlarımız var. Hemen envanterimizi bir fullleyelim, açalım abi. 3 karakterden envanter açtım. Şamandan da açtım. Şuradaki kırmızı can kurtaran sandığından açacağız. Ver bakalım. Pembe fasulye, orta bağış, taş sanatı, kutsama kağıdı, pembe fasulye. Abi buradan bize kostüm çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Bak, gördüğün gibi kostümde de zorluyor bizi. Kanka bir kostüm ver de gideyim, kurban olayım. 15 günlük şapkamı verdin. Hadi bir 15 günlükte kostümü ver. Alıp gideceğim. Set bonusumu alayım. Tamam, 30 günlükte bunu verdin. Kafi benim için yeterli. Şimdi petimizi metimizi alalım. Evet, 8K EP hiçbir şekilde çıkaramadığımız için zımbırtımızı binek almamız lazım manu çıkmadığı için. Şöyle bir tane maviş beri alacağım. 3 günlük 45 hepten. Birden varmış. Şuradan nugget lacivert alacağız. Tamam, nugget laciveri alacağız abi. Şuradan nugget lacivert yazan bineği alacağız. 30 XP 15 canavar veren. Bu binek en iyisi. Bir tane ben buradan sörf tahtası alabilirim. Bu da işimi görür. Gene kullanalım. Başka şuradaki kostümlerden alacağım. Set bonus veriyor çünkü bunlar. Diğer karakterleri kasarken kullanacağım. Bir tane böyle aldım. Evet hadi abicim, ateşli bir ürün arıyoruz. Çektim. Şeytan 10. Çektim. Şeytan 2. Çektim ateş 15. Yok. Çektim. CP absorbe. Çektim. Mystic. Tabi gelir mi hiç? Bunu çektim. Şimşek 2. Bunu çektim. Boş. Bunu çektim. 1000 EP. Güzel. Bunu taktım. Çektim. Kılıç. Çektim. CP absorbe. Çektim. EP. Çektim. 1000 EP. 1000 EP'liler fena değil. Şunu çektim abi. Tahtamızı alalım. Maviş beri durabilir. Bunu keşke almasaydık dediğim bir ürün olarak kaldı orada. Balonumuza taktığımız gibi set bonusumuza 5 berserker da eklenmiş oluyor. Şöyle bir Aquarius bıçağı aldım. Bir tane aşağıdan elmas kutu alacağım.
Ver kanka. Bir tane şöyle petlerden şunu alacağım. Set bonusu belki işimi görür level kasarken. Bir tane de meleğin magma sandığı alacağım. Şöyle 500 hepten de bunu aldım. Başka ne almam gerekiyor? Otomatik av alalım. Eşyalarından şöyle birazcık pelerin alalım abi. 50, 100, 150, 200, 200 bir pelerin aldık. 50 tane bir STR markası sen ver. 50 tane bir savunma markası ver. Bunlardan zaten sandıklarından çıkacak. 20'şer tane ben gene alayım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane arttırma kağıdı aldım. Ve bir 20 tane de kutsama küresi alıyorum. Umarım yeterli olur. Ayışı mayışı var, bir şeyler var. Sürgün setimizi ondan sonra yapacağız zaten. 20 tanesinin ateşli setimize yeterli olmasını ümit ediyorum. Bir de Efsun nesnesi çekelim bolca. Arkaya alalım. Bu ürünlerimiz bizim arkada dursun. Geri kalan setimizi bir Şimdi şöyle gidelim, hemen bir 5 level olalım. Şurada. Şunları bir bastım. Markalarımı da basıyorum kankacığım. Madalyonum da takılı. Tecrübe yüzüğü indirebilirdik aslında çıkan inenden. Ondan da bir indireyim, kullanalım. Aynen, takılıp çıkan tecrübe yüzüğümü de taktığım gibi buralarda farm'a bir başlayalım. Bakalım pelerini bir koyacağım. Gel abi üstüme. Hop hadi. Şöyle 5 level olalım. Biraz da yan kasalım. Sonra gidelim. 3. el 3. el bunlar etkinleşmemiş. Ben bir çıkayım gireyim. Onları da bir etkinleştirelim. Vallahi güzel katılıyoruz beyler. Şurada bile ben slot çekerim gibi geldi. Şuraya da bir pelerini koydum. Bakalım kaplanlar maplanlar bize dayanamaz gibi geldi. Şuradan bir bakır bilmem ne bakır diyorum ya. Ateşli ürünlerden düşse hiç fena olmaz da. Biraz daha gerilerden düşüyor sanırım onlar. Şunları hemen bir şöyle tırtıklayalım, keselim, biçelim. Bir 10-15 level olayım ben. Sonra kayda gireyim. İtemlerimizi yapmaya başlayalım. Biraz yang biriksin. Yang'e ihtiyacımız olacak artı basarken falan. Bunlar artı 6'ya falan giderse beyler şey yapacağım da çok bir yangın da yok yani. Yanma ihtimalini çok göz önünde bulunduramayız. Umarım geçer. 5K'da para aldı. Artı 4'te kaldı değil mi? Aynen. Şu zırh kalsın o zaman. Zırhı şimdi yapmayalım. Şu üçünü ben bir efsunlayayım. Bir tane de bambu derisi aldıydım. Onu da alayım geleyim hemen. Bunları bir efsunlayalım. Bir adam edelim bakalım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şöyle arttırmaların yanına doğru. Arttırmaları sizin yanınıza doğru. 20 tane arttırma da bir tık kalın gelmez umarım. Önde de 3 tane vardı. Hadi bakalım. Önce bir 23 tane arttırmayla şu itemleri bir adam edeceğiz mi? 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, 4'te 3, 5'te 4. Gayet güzel. 1'de 1, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 4. Gayet güzel. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 4. Gayet güzel. 1, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 3, 6'da 3, 7'de 4. Tamam, yeterli. Hadi kürelere çok para gömmek istemiyorum. Valla 20 tane küre yetse çok güzel olur kanka. 1'de 0. Bu ne? Ha, 3'te 1 güzel. Tek güzel. 1 0 2 3'te tamam güzel. 1'de güzel. Güzel geldi. Kanka şimdi Efsun'da da beni zorlamazsan vallahi tadından yenmez biliyor musun? Şöyle şuna güzel bir HP ver. Bırakalım. 1000 EP.
Atayım bir daha hadi. 1.5 KP 5 bayılma kafi. Taktım geçtim. 100 tane efsun da aldım yanına. Hadi 15 ateş. Şu kasklar çok yorar beyler bu arada. 10 ateş geldi. Bir dursun bakalım. Şuna hemen 10 kritik. 1.5 kayıp kaldı. Sana hemen bir 15 ateş, 10 şeytan, 4 ateş, 15 şimşek, 20 şeytan, 6 eşya. Ne diyorsun ya sen kanka? Ne diyorsun öyle ya? Aldık arkaya koyduk abicim. Hemen gidiyorum bir bilezik daha alıyorum yapıyorum. Tadından yenmez abi. Çok güzel gelmedi mi? 15 şimşek, 20 şeytan. Lan ateşin de 15 olsa var ya mükemmel ötesi olacaktı. Bileziğimiz güzel oldu. Bileziğimiz tatlı oldu ama sürgünde cennet kullanmak çok daha kafi bir durum aslında. Bir bilezik daha aldık. Ateşli bileziğe ihtiyacımız var beyler. Bir tane arttırmamız kalmış. Onu da çok koydum üstüne ve geldim. Şuna bir arttırmaları çakalım abi. 2, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 4. Buna da tek attım mı kanka? Attım vallahi koydum geçtim. Vurdum 15 ateşini getirdim mi? 500 EP. 15 şimşek 20 şeytan çok iyi geldi bu arada kanka. 6 ateş 10 şimşek. Dur bakayım sen 10 ateşte dur bakayım sen şöyle. Vurdum kanka 1000 EP. 10 ateş 20 ölümsüz. Yapma be oğlum. 15 ateş be oğlum. Buradan 10 ateşte kalamam kanka. Aslında bilezikte 15 şimşek 10 şeytan. Ne yapacağız bunu şimdi kanka? Bunu takaslayabiliriz. İçgörü alalım. 15 ateşliğe verelim mi bunu? Öyle bir şeyler de yapabiliriz. Bu da durabilir. Şuna ben bir Efsun atmak istiyorum ya kanka. Valla. Niye bilmiyorum. Şimdilik atmak istedim de. Keşke atmasaydım dedim yani. Bak yediği şeye bak. Yediği Efsun'a küreye bak. Bu küreyi de çok yer diyecekken yemedi. 20 şeytanı da yakaladım mı? 15 ok 2 yarı. 15 can. Kılıç. Ork arıyorum aslında. 10 ork olur. 20 şeytan olur. 20 şeytanı şimdiden yakalasam güzel olur. 6 şeytan 6 ölümsüz. 20 ölümsüz 10 hayvan. Çok da gidesi yok gibi. 20 eşya olur. Ne olur? 20 şeytan olur. Bir şey olur kanka. 20 eşya güzel olur. Vallahi güzel olur. 20 ölümsüz. Zehre karşı koyma. 10 şeytan. Ölümsüz. 20 şeytan. Tamam, 20 şeytanlı küpe de tamam abi. Arkaya attık bunu da. İtemler oluyor da. Kanka istediğimiz gibi olmuyor gibi ya. Öyle bir sorun var. Vallahi. Kaska o zaman biraz deneyelim. 15 ateş getirmeyi. Çünkü güzel bir kask olmadı açıkçası. Gerçekten güzel bir kask olmadı. Ateşli ürün daha yapamadık. Gene buna da mı şimşek getireceksin yoksa beni direkt sürgüne mi yollayacaksın kanka? Onu kestiremiyorum. Ama hiçbir şey de gelmiyor kaska be. 6 şimşek. 4 ateş. 6 şimşek. Evet. Tamam. 10 şimşek. 15 ok. 10 ork. Ne efsunmuş ya böyle? 20 şeytan. Boş. Ama 15 ateş geleceksin. Heh, böyle. Aldım arkaya attım. 15 ateşli kaskımız da hayırlı olsun. Bilezik yapamadık beyler. Bileziksel bir sorun oldu. Kolye, ayakkabı tamam, bunlara kutsama çakılacak. Küpe tamam. Kostümler zaten nanay. Gidik tamamen. Ne yapacağız? Zırh yapacağız. Buradan 15 ateşli bir ürün almaya çalışacağız.
Abi bir bilezik daha efsunlasak mı bilmiyorum. O bileziği satabiliriz aslında ya. Bana 15 ateş lazım kanka. Vallahi lazım. Yani 15 şimşek 10 şeytanla da iş görür. İlla ki satarım diye düşünüyorum. Bir bilezik daha aldım beyler buradan. Yapacak da bir şey yok. Arttırma gene çekeceğiz. Gene arttırmaya düşeceğiz gibi duruyor. Gene şimdi şu sırada da buna ben bir arttırma falan atarken bir gidelim depo bonusumuzu alalım. Bakalım nasıl bir depo bonusu gelecek. Vallahi 4'te 4 geldi. Tek attım buna da. Bir koydum. 6 ateş. Bir koydum kanka. Bir vurdum şöyle 15 ateş mi? 10 ateş. Bir koydum. 20 eşya, 20 hayvan. Uf. Güzel bilezik de. Nanay. Depoyu kullanmak isteyelim. Depo bonusumuzu almak istiyoruz. Depoyu bir açalım bakalım. Tamam. Eski şifre. Şöyle yeni şifre. Ne verdin depo bonusu? 20 savunma. Çok güzel oldu kanka, biliyor musun? Ben savunma istiyordum. Gerçekten sıfır şaka şakası savunmaya okeydim yani. 20 eşyayı geçtim. Yapacak bir şey yok beyler. Ateşle birlikte gelse çok güzel olurdu. Bak 20 hayvan, 20 şeytan, 20 ork, HP. Ateşi yok. Bir KP, 15 şimşek. Bunu takaslayak bari. Vallahi bunu takaslayalım bari. Yani şimşekten gidiyor çar çünkü. Bayağı şimşek derisi oldu çar ya kanka. Niye öyle oldu bilmiyorum vallahi. Bunu takaslarız. Yapacak bir şey yok. Şöyle şu zırhı biraz bir basmaya çalışayım bakayım ya kanka. Artıyı kaça kadar basabilirim ki? Yani çok yangım da yok da. Yanıp gitmezse vallahi efsun atarım sana. Bakayım şöyle 5K var mı? Var. Bunu artı basabiliyor mu? Daha 10K istiyor. Dursun şimdilik. Sonra efsun atalım biz buna. Buna da kutsama harcamayalım. Ya da lan ne uğraşacağım? At gitsin kanka vallahi. Şu an hiç uğraşamayacağım gibi geldi biliyor musun? Bir arttırma daha çekelim. Buna umarım ateş yakalarım. Vallahi ateş istiyorum. Çünkü zaten sürgünden sonra ben hani şey yapacağım. Çıkacağım gideceğim abi. Yani arttırmalar falan gelecek oradan. Biz o şekilde ayarlayacağız zaten. Yani şu an ateş gelmesi lazım. Başka bir şey değil kanka. Ateş lazım ya. Vallahi bak yalan söylemiyorum. Bir ateş gel. İşimizi görek gel. Şöyle attım. Oğlum geç lan. Lan zırha bunu yeme ya. Bak yeşil efsunlu atılabiliyor sunucuda. Zırha bunu yiyor ya. Gel bakayım hadi abi. 4'te 0 yaptık. Böyle vurdum. Vurdum. Tamam 4 ateşi gösterdi. Küreyi de yeme kanka. Küreyi bitirme. Bitirme oğlum. Heh, tamam. Şimdi buna bir tek de 15 ateş yakalamadım mı kanka? Yok. 2 de gelmedi. 15 şimşek. Bir KP 15 şimşek 50 STR. Anladım hocam, anladım. Ben sürgüne gidiyorum abi. Hayırlı olsun ya. Vallahi ben sürgüne gidiyorum herhalde. Yani sürgün set yaptık. Çok az bir efsuna. 5'te CP Absorb, 10'da büyüsü var. Ama olmuyor kanka, bana ateşli lazım be oğlum. Şimdi ben bir BBS'leri toplayayım. Şuradan bir elementer konumuma güç taşı çekeyim kanka. 100 KP'den bak 80 KP düştük. Vallahi gidiyor. Hep su gibi gidiyor. Şöyle çektim bunu. Tabii bu 80 KP düşmemizin tek sebebi de kanka şey. Sen söyle adını.
Çark. Çark da öyle bir yordu ki bizi oyun sağ olsun. Efsunlar da çok yormadı. Sürgün setini gerçekten çok güzel ayarladık. Bakayım ne yapmışsın? Sürgün GG. Benimki daha GG. 50 STR'si de var. Çok güzel oldu bak o zırh. Gerçekten güzel oldu. Şöyle elementer korunma güçlerimi çekeyim üzerime. Şimdi ben ufaktan BBS'leri üzerime toplayayım. Oradan ikinci köye geçeriz. Patır patır slotları keserken bir yandan da skillimizi almaya gidelim sizle. Onu da bir Master'a doğru götürelim. Statüden de CP'mizi şöyle pıt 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 fulleyelim şöyle kanka. Hemen SP'den yola çıkacağız. Sonrasında da Dex'e ya da CP'ye verebilirim başlangıç için. Beceri kitabı diyor lan, ne diyor? Heh, büyülü keskinliğimiz de geldi. Bunu da birazdan açarız. Sonrasında da ikinci köyde ben bunu ufaktan M yapmaya çalışırım. M'den sonra G'ye götürürüz. G olunca da 3. kata gideriz. Oradan ufak ufak bir yolumuzu buluruz gibi bir geliyor. Evet şöyle bakalım. 17'de master oluyor mu skill? Hop. Olmadı. Bir tane buradan beceri sıfırlama kağıdı alalım. Hemen skillimizi de master yapalım. Ondan sonrası zaten artık bizim karakter olmuş olur. 3. kata da pelerin atıyor oluruz. Tabii ki hani o sırada da şöyle bir durum yapmamız gerekecek. Bize şimşekli gelen ürünlerden takaslayıp ateşli setimizi bitirmemiz lazım. İki bileziğim var elimde fazla. Onlardan birini artık işte şey yapacağız. Nasıl denir ona? Şöyle ki mesela şuradaki bileziğin birini ben vereceğim. Şunu mesela bilezik alacağım ateşli. Şunu vereceğim, zırh alacağım ateşli. Öyle bir plan var aklımda. Bakalım öyle yapabilirsek güzel olur. Evet şimdi diğer karakterleri otomatik hava attım. Onlar 10 level olduğunda 3. kata doğru koşturacağım. Şimdi ben şu otomatik havayı bir saniye durdurayım. 5'er tane daha kostüm zırhı alıp denemek istedim. En azından 4 ateş 6 ateş bir şeyler görmek istiyorum da. Kanka hiç gelmiyor ya. Vallahi şunlar zor işler tabii ki. Kolay işler değil. En azından burada 2 efsunlu bir tane geldi. Geri kalanını pazara atacağız. 4 ateş 2 efsunlu var bak. Bu güzel oldu. Başka nerelere geldi? Şurada var, şurada var. Çok da güzel bir şey çıkmadı ama 4 ateş 2 efsunlu gene en azından iş yapacak bir ürün olmuş oldu. Bunu sürgüne girerken de değiştiririz. 55 tane BK aldım. Bir tane de yanında promosyonum var. Şöyle şunu da çıkarttım buradan BK'mı ufak ufak okumaya başlayacağım. Şimdi gene münzevili bir başlama yapalım. Büyülü keskinliğimizi G'ye doğru götüreceğiz. G olduğunda da artık 3. kata doğru ufaktan çıkmaya başlayacağım. Herhangi bir yakma lüksüm yok. Bir tane fazlam var. Onu da muhtemelen bir ihtiyacı olan bir arkadaşa veririz diye düşünüyorum. Onlar da 10 level olduğu zaman artık ufaktan şeye doğru geçiş yapacağız. Şöyle bir pelerin koyalım. Buraya ikili ikili basıyoruz pelerini bir de bak la. Zenginlik böyle bir şey herhalde. Böyle okuyalım. Vallahi çar iyi pelerin attı. İyi de dayanım da keskinlik söndüğü için öldüm sanırım. Aynen öyle. Keskinlik söndüğü için öldük kankacığım. Hemen kalkayım şurayı ben bir temizleyeyim. Tamam. Ben böyle böyle BK'larımı bitirmeye çalışacağım. Keskinliğimi G açmaya çalışacağım. Şöyle okuyorum işte, gösterdim sizlere de. Bu G olduğunda gideriz, pazarımızı kurarız. Oradan da ufaktan artık örümcek zindana doğru geçmeye çalışırız. Diğer çarları da koşturmuş olurum diye tahmin ediyorum. Ki G açmam çok uzun sürmeyecek sanırım. Çünkü çok fazla XP gitmiyor gibi geldi bana. As bak bir tane yaktık kanka, bak gördün mü? Bir tane keskinliği orada araya savdım. Münzevisiz okudum çünkü elime geldi.
Gitti. Bir tane keskinlik için yeni sunucuda biliyorsunuzdur BBS açanlar var beyler. Umarım bir kere daha aynı hataya düşmem. Çok dikkatli okuyacağım. Ben şu keskinlikleri okuyayım. Keskinlik G olarak artık gelirim karşınıza. Oradan da 3. kata doğru geçmeye başlarız. Evet, şöyle keskinliğimizi G açmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi ufaktan bir köye geçeceğim. Benim zırh yapmam lazım beyler. Ondan önce hatta şuradaki bileziklerden birini bozmam lazım. Çünkü ben bulamıyorum. Zırha verecek de bulamadığım için bunu ben ateşliğe çevirmeye çalışacağım. Şuradaki efsunlarımı da öne alayım. 48 tane efsunum kalmış. Umarım ateş getirebilirim. 1000 IP 15 şimşek. Gerçekten çok değerli bir efsun değil. Bozdum. Umarım bozduğuma pişman olmam. Rüzgarlı değil de ateşli verirsin. Ya da şimşekli değil de ateşli verirsin. 20 ölümsüz. Geçelim. 1000 IP, CP çalma. Kanka bilezik olayı hep beni yormuştur. Bilezik olayı her zaman beni yormuş bir olaydır. 1000 IP 10 ateş. 10 ateş yeterli mi? 10 ateş yeterli mi? 10 ateş yeterli değil. 10 ateş hiçbir şekilde yeterli değil. 10 şimşek 10 şeytan. 1500 IP 10 ateş. Hadi bunda kaldık. 1500 IP'si var diye kaldık diyelim. Bunu attım arkaya. Evet, şöyle hayalet plaka zırh aldım. Bunun artı 4'ü işimi görür gibi geldi. Bastım. Geçti kanka. Bastım, yanma bak. Çok yangım yok. Artı 2. Hop artı 3. All 4 kankacım, gidelim. Hop. Evet, çok güzel. Mükemmel mükemmel. Çok güzel oldu. Şu kalkanı bir basayım belki artı 6 olursa. Kalkan zaten Şahin Miner sunacağız da. <clears throat> Hı hı.